Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi şrahli sadri ve yessir emri vahlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Ve enne hâzâ sırâtî mustakimen fettebi'ûh ve lâ tettebi'us subule feteferraga bikum an sebîlih. Zâlikum vassâkum bihi leallekum tettegûn. Sadakallahul azim. Suratul En'am ayet 153. Geçen cuma bu ayeti okumuş idik. Manasını vermiş idik. Arkası gelmediydi. Orada bittiydi vaaz. Yani bir ayetinden bitmişti bir cuma vaazı. Buradan devam ediyoruz inşallah. Evet. Ayet-i kerimede Cenab-ı Hak mealen şöyle diyor dedi. Ve enne haza sırati mustakimen. İşte benim dosdoğru yolum budur. Yani Kur'an'dır. Size indirmiş olduğum bu dindir. Hani diyor ya ayet-i kerimede Cenab-ı Hak. İnne dîne indellâhil İslam. Allah katındaki hak din İslam'dır diyor ya. Heh. Benim dosdoğru yolum budur diyor Cenab-ı Hak. Artık ona uyun. Size indirmiş olduğum kitaba, size göndermiş olduğum peygambere, size din olarak vermiş olduğum İslam'a uyun diyor Cenab-ı Hak. Başka yollara uymayın. Başka yollara sapmayın. Size bu din ne diyorsa, kitapta ben size ne emrediyorsam onu yapın diyor Cenab-ı Hak. Başka yollara sapmayın. Yoksa o sapmış olduğunuz o başka yollar, yani Kur'an'ın haricinde tabi olmuş olduğunuz o bir takım yollar sizi diyor paramparça edip Allah'ın yolundan sizi ayırır. İşte size bunları Allah sakınasınız diye emretti diyerekten de hatırlatma yapıyor idi. Geçen hafta bu ayeti okumuş idik ve bu ayetine Beni İsrail'e girmiş idik. Yahudi'ye. Ve Yahudi'ye destek olan biz Müslümanlardan bahsetmiş idik ve orada olay bitmiş idi. Ayet açık ortada zaten. Cenab-ı Hak ben size kitap olarak Kur'an'ı, peygamber olarak Hz. Muhammed Aleyhisselam'ı, din olarak da size İslam'ı verdim. Aha benim yolum budur. Sizler için tayin etmiş olduğum yol budur. Bu yola uyun diyor Cenab-ı Hak. Uymazsanız, başka yollara uyarsanız o yollarda sizi benim yolumdan ayırır.
Başka yollara da ayrılırsanız paramparça olursunuz demiş idi ve şu anki biz Müslümanların halini bu ayet-i kerimede Cenab-ı Hak bize anlatıyor idi. Sözde 57 tane İslam ülkesi var yeryüzünde. Adı üstünde İslam ülkesi. Şunun altını çizelim. İslam devleti değil ha. Şu an yeryüzünde İslam devleti yok. Ülkesi var. İslam ülkesi ne demek? Yani o toprakta, o kara parçasında yaşayan Müslümanlar demek. Orada birkaç tane, 3-5 tane, 5-10 tane artık sayısını Allah alem, Allah bilir. Sayısınca Müslüman var demek. Ülke demek bu demek. Devlet ayrı bir şey, ülke ayrı bir şey. Şu an zaten yeryüzünde halihazırda bir İslam devleti yok. Zaten bir İslam devleti olsa bugün Yahudi o yediği haltları orada yiyemez. Müslümanlara o şekilde zulmedemez. Olmadığı için de bu hallerdeyiz. İslam devleti yok. O devleti ayıralım bir kenara. İslam ülkesi var ve bu ülkelerde işte orada yaşayan Müslümanların da ne kadar Müslüman olduğu ortada. Cenab-ı Hakk'ın bu ayet-i kerimede belirttiği üzere Cenab-ı Hakk'ın emrettiği şekilde Allah'ın indirmiş olduğu kitaba göre yaşamıyorlar. Yaşamadıkları için bu haldeler. Yaşasalar zaten bu halde olmayız. Yani Allah'ın emrettiği şekilde biz Müslümanlar olsak bu halde olmayız. Hani geçen hafta da anlatmıştık ya işte hahamın birine soruyorlar idi. Siz bu kadar cesur bir şekilde katliamlar yapıyorsunuz. Cesur bir şekilde 8 milyarlık insanların gözünün içine baka baka her türlü melaneti işliyorsunuz. Siz korkmuyor musunuz Allah'tan? Sizin Allah belanızı verir. Hiç korkunuz yok mu diye soru sormuşlar idi. Haham da şöyle bir cevap vermiş idi. Haham yani Yahudilerin din adamına deniyor. Yahudi din adamına, sinagogda onlara ayin yaptıran, onlara işte kendi çaplarında kendi dinlerine göre ibadet yaptıran başlarındaki din adamına deniyor haham. O da demişti ki evet demişti. Röportaj yapan şahsa Allah bir gün bizim belamızı verecek. Bizim belamızı verecek. Siyonistler olarak, Yahudiler olarak bu tür pisliği, melaneti yapan bizlere diyor Allah bir gün bizim belamızı verecek. O kesin diyor. Bak bunu biliyor. Ama diyor o gün bugün değil diyordu adam. O gün bugün değil yani. Bugün vermeyecek Allah bizim belamızı. Ne zaman verecek? Böyle gaflet uykusunda yatan, böyle yatmış gaflet uykusuna oturduğu yerden fantasını, kolasını, pepsisini alıp içip de Allahu Ekber deyip İsrail'i korkutan Müslümandan zaten Yahudi korkmuyor. Yahudinin malını, parasını verip alıp içip oturduğu yerden bir de Allahu Ekber deyip tekbir atıp Ya Rabbi İsrail kahreyle diyen Müslümandan zaten Yahudi korkmuyor.
O zaman bu zaman değildir demesinin sebebi bu. Zaten şu anki Müslümanı diyenler bize tabi diyor adam. Bize tabi. Yahudiye tabi, Siyonizme tabi bugünkü Müslümanlar diyor. Ancak diyor Kur'an'da diyor Allah'ın emretmiş olduğu, işte bak biraz önceki okumuş olduğumuz ayet-i kerimede Allah'ın emrettiği şekilde hayat yaşayan Müslümanlar eğer gelirse diyor, ha o zaman diyor Allah bizim belamızı verir. O zaman verecektir, o kesindir diyor adam. Bunu diyen de haham, Yahudi din adamı. Ama bugünkü Müslümanlar bize hiçbir halt diyemez diyor adam. Açık açık söylüyor yani. Çünkü diyor biz onlara diyor narkozu sağlam verdik. Çok sağlam narkoz verdik biz bugünkü Müslümanlara diyor. Hastaya ne yaparsın? Ameliyat yapacaksın. Elini keseceksin, kolunu keseceksin, beynini keseceksin, işte şurasını burasını keseceksin. Ne yapıyorlar hastanede? Narkoz veriyorlar değil mi? Niye? Narkozu vereceksin ki adamı bir şöyle bayıltacaksın. Sen keserken seni kestiğini fark etmeyecek o. Narkozun etkisi geçtikten sonra, uyandıktan sonra bir bakacak kol yok, bacak yok, kelle yok, gövde yok. Anca o zaman öğrenecek. Narkoz bunun için verilir. Ben daha evvel anlatmıştım burada. Haşlanmış kurbağa sendromu diye bir şey var. Burada gavuroğlu gavur icat etmiş. Adamlar alıyor kurbağayı, bildiğiniz kurbağa var ya, vırk vırk eden ama şeylerde yağmur yağdığı zaman göletlerde çıkar. Alıyorlar bu kurbağayı, aygazın üstünde tencerenin içine koyuyorlar. Tencerede su var, soğuk su. İçine koyuyorlar. Ondan sonra belli bir derecede açıyorlar. Su kaynama noktasına gelince kurbağa su o kaynama noktasına gelmeden şeyin içinden ısınmaya başlayınca alttan ateşi yiyor ya. Sıcaklığı hızlı bir şekilde yandığından dolayı hissedince tencerenin içinden çıkıyor, atlıyor gidiyor. Sonra dereceyi biraz daha kısıyorlar. Yine belli bir dereceyi sıcaklığı duyduğu vakit, hissettiği vakit kurbağa tencereden atlıyor. En sonunda 0,02 santigrat dereceye ayarlıyorlar. Çok düşük bir sıcaklık. Ve su, hani su açtığın zaman tenceredeki su 15 dakikada, 20 dakikada, yarım saatte kaynar ya. Bu o kadar sürede kaynamıyor. Çok kısık olduğu için yavaş yavaş kaynıyor. 3,5-4 saatte kaynıyor. Yani 20 dakikada kaynamıyor. Ve kurbağa suyun kaynadığının sıcaklığını hissedemediğinden dolayı içinden atlamıyor. En sonunda su belli bir noktaya varınca haşlanıyor içinde. Haşlanıyor, ölüyor. Yemeklik oluyor yani. Yemeklik, lokantada yemeklik oluyor. Yani kurbağa 3,5-4 saat deyince suyun kaynadığını hissedemeden haşlanıyor. İşte bugün Müslümanların hali de bu ya. Haşlamışlar bizi ya. O ufak ufak dinimizi, imanımızı elimizden almışlar.
Dinimizi, imanımızı elimizden almışlar. Bütün iman esaslarımızı elimizden almışlar. Yahudinin ve Hristiyanın ve daha başka bir takım din mensuplarının bir takım inançlarını bize din diye satmışlar. Din diye bize yutturmuşlar. Yani bu ülkede envai çeşit din anlayışı var. Geçen bir önüme denk gelmişti. Türkiye'deki ne kadar tarikat var diye bir araştırma yapmışlar. Ha, Diyanet'in araştırması bu ha. Resmi bir araştırma. 3000 tane tarikat var Türkiye'de. 3000. Vay anasını. Elini sallasan, elini sallasan tarikata değiyor. Eskiden Osmanlı döneminde kaç tarikat vardı ya? 3-4 tarikat vardı. Eskiden 3-4 tarikat vardı. Şimdi 3000 tane tarikat var. 5000 tane cemaat var. Ve bunların her birine göre ayrı ayrı bir din anlayışı var. Onun A dediğini öbürü B diyor, öbürü C diyor, alfa ve gidiyor yani yukarıdan aşağı. Hangisinin dediği ne belli değil. Ve adamların söyledikleri, ağızlarından çıkan yaptıkları hareketlere bakarsan yapmış oldukları hiçbir şey kitaba uymuyor ya. Allah'ın kitabına uymuyor. Peygamberin sünnetine uymuyor. Ve bunların hepsi de bunu din adına yapıyor. Din diye satıyor. Ha işte yani içimize dünya kadar tarikat, dünya kadar cemaat, dünya kadar bilmem ne sokmuşlar. Her bir kafadan ayrı bir ses çıkıyor. Aynı kurbağa hesabı. Nasıl kurbağayı 3,5-4 saatte kısık ateşte böyle ayarı verip de haşladılarsa bu ümmeti de böyle haşladılar. Türkiye'de yaşayan bizleri de ve dünyanın dört bir yanında yaşayan Müslümanın diyen herkesi bu şekilde ne yaptılar? Narkoz verdiler. Haşladılar. Kurbağa gibi bizi haşladılar. Haşlanmış kurbağa gibi yaptılar bizi. O yüzden toplum olarak bizim hiçbir şeye sesimiz çıkmıyor. Gıkımız çıkmıyor. Adam gözünün önünde Allah'a, dine, imana, kitaba sövüyor. Adam gözün önünde her türlü melaneti yapıyor. Millette tık yok ya, tık tık. Senin bu dinin peygamberi diyor ki, kim diyor bir kötülük görürse eliyle düzeltsin onu. Yok buna gücü yetmiyorsa o kötülüğü diliyle anlatsın. Yok buna da gücü yetmiyorsa kalbiyle o yapılan kötülüğe buğz etsin diyor. Ya kalbiyle buğz etme bile kalmamış bu ülkede ya. Ki diyor kalple buğz etmek diyor imanın en zayıfıdır diyor. En zayıfı bile kalmamış bu millette ya. Bu millette imanın en zayıf noktası bile kalmamış. Aksine bugün biz Müslümanlar olarak adam her türlü pisliği yapıyor. Kalbimizden yapılan pisliğe biz buğz edeceğimize ne yapıyoruz? Alkış yapıyoruz, alkış. Aferin, ne güzel yaptın ya, helal olsun sana. Allah'ın haram kıldığı, Allah'ın yasak kıldığı bir şeyi çok güzel becerdin arkadaş diyoruz, bir de alkışlıyoruz. İman da kalmamış kardeşim, iman, iman. Haşlanmış bu ümmet. Bugün Müslümanım diyen Müslümanlar kurbağa gibi haşlanmış, narkozu sağlam vermişler bize. O yüzden kim ne yaparsa yapsın hiçbir şeye sesimiz çıkmıyor. Ya bugün Yahudinin yaptığına da sesimiz çıkmıyor. Bırak ses çıkmayı. Aksine hani alkışlıyoruz dedik ya. Destek veriyoruz kardeşim, destek. Geçen hafta söyledik. Ben arada sırada böyle aklıma geldikçe söylüyorum zaten.
Adam oturuyor sofrasına, Bismillahirrahmanirrahim diyor. Yemeğe başlıyor ve Yahudinin kolasıyla başlıyor. Yahudinin Pepsi'siyle başlıyor. Ulan Yahudi İsrail şirketi bu. Ya bu paralar İsrail'e gidiyor. Adam bu paralarla İsrail'e veriyor. Bu paralar oraya gidiyor. Ve bu paralarla Yahudi bombasını, kurşununu oradaki Müslümanın üstüne atıyor. Kundaktaki bebeğe kadar hepsini cayır cayır yakıyor, katlediyor. Yani işte Müslümanların hali bu hale gelmiş. Ondan sonra adam bir de diyor ki utanmadan, ya kol alırsak ne olur ya diyor. Bu kadar da basit görüyor olayı. Bu kadar duyarsız olmuşuz da işte iman kalmamış. Kötülüğü gördüğü zaman diyor en zayıf, imanın en zayıf noktası diyor kalbiyle o kötülüğe buz etmektir. Biz kalbimizle buz bile etmiyoruz ya. Ya ne olur ya kolayı alırsam, ne olur Yahudinin malını alırsam der hale gelmiş. Bunu diyen adam bir de Müslüman lafta. Lafta Müslüman. Hakikatte onun ne olduğunu Allah biliyor zaten. O paranın o Yahudi'ye gittiğini ve ondan da orada Müslümanları katlettiğini bile bile bir insan bu altı yiyorsa o adamın imanı zaten yoktur kardeşim. Bunu anlatıyoruz ama maalesef milletin bir kulağından giriyor, bir kulağından çıkıyor maalesef. Çift şerit, Bolu tüneli gibi milletin kulak. Ne dersen de boş. Biz de yeri geldikçe yine de hatırlatalım diyoruz. Yani belki anlayıp da belki idrak edip de ders alan olur. Belki kendisine çeki düzen veren olur diyerekten yani arada sırada hatırlatıyoruz. Neyse nereden geldik oraya? Yahudi hahamından gelmiş idik. İşte o haham diyor ki Allah diyor bizim belamızı vermesi için diyor Kur'an'da Allah'ın bahsetmiş olduğu Müslümanların şu an yeryüzünde yaşıyor olması lazım ki diyor. Ha o zaman diyor Allah bizim belamızı verir. Yani şu anki biz Müslümanların bu haliyle onlara bir zarar veremeyeceğimizi elin Yahudisi de gayet açık seçik net bir şekilde biliyor. O yüzden Cenab-ı Hak cemi cümlemize uyanmayı, bu gaflet uykusundan uyanmayı nasip eylesin. Gözlerimizi açmayı nasip eylesin. Yoksa yani bu gidişin sonu ahirette gözümüzü açtığımız vakit harıl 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 yanan cehenneme odun olmak olur. Bu şekilde hayat yaşayıp da Cenab-ı Hakk'ın huzuruna öbür tarafta varırsak varacağımız yer cehennem olur, başka bir yer olmaz. Oradaki çoluk çocuk ya bazen ben önüme bazen böyle bir tane sosyal medyada bir takım videolar geliyor ya, bacak kadar çocuk 2 yaşında 3 yaşında bağırıyor ya, bağırıyor. Bombalanmış binalar, o tarafta kol var, öbür tarafta kelle var, bir tarafta bacak var. Her yer ölü dolu. Bacak kadar çocuk bağırıyor. Ya Allah yetiş ya Allah diye bağırıyor ya. Allah'a artık ellerini açmış. Ya Rabbi yetiş diyor. Müslümanlardan hayır yok diyor ya bacak kadar çocuk. Bu ahmak Müslümanlar diyor yani lisanı haliyle.
Bize bir faydası yok. Aksine bize zararı var bu Müslümanların. Yahudi'yi destekliyor. Yahudi'yi besliyor diyor. Hakikaten öyle ya. Şu an biz var ya ülke olarak, Türkiye olarak, millet olarak, toplum olarak her şeyimizden Yahudi'yi destekliyoruz ya. Ya Yahudi'ye biz adam gibi var ya ülke olarak, millet olarak bir ambargo koysak İsrail biter ya, biter. Daha aslında söyleyecek çok şey var da 657 denilen bir tane kanun var. Devlet memurları kanunu, o oraya bir yasak getiriyor. O yüzden ben de fazla girmiyorum dibine. Ama biz ülke olarak, sadece Türkiye olarak var ya Yahudi adam gibi bir ambargo koysak Yahudi gıkını oynatamaz ya. Uçağını bile kaldıramaz ya. Uçağını bile kaldıramaz. Uçağını bile kaldıramaz. Ona koyacak yakıt bile bulamaz. Ama maalesef yani biz Müslümanlar gaflet uykusuna yatmışız ve yatmaya daha devam ediyoruz. Ondan sonra bir de oturduğumuz yerden diyoruz ki ya Rabbi işte gavuru kahreyle, Yahudi'yi kahreyle, Amerika'yı kahreyle, İngiltere'yi kahreyle. Lan niye kahreylesin Allah? Sen dua etmen için, dua ettiğin zaman Cenab-ı Hakk'ın o duayı kabul etmesi için senin o duanın gereğini yerine getirmen lazım. Yani fiziksel olarak yapman gereken ne varsa her bir şeyi yapacaksın. En nihayetinde ellerini açacaksın. Ya Rabbi diyeceksin. Peygamber öyle yapmıyor muydu? Bir yere bir savaş ilan ettiği zaman savaşa çıktıkları vakit ne yapıyorlardı? Her türlü teçhizatı hazırlıyorlardı değil mi? Askeri düzüyordu. Savaş meydanına çıkıyordu. Ondan sonra peygamber açıyor ellerini. Ya Rabbi senin uğruna, ilahi kelimatullah uğruna biz bu savaş meydanına çıktık. Ya kazanacağız ya kaybedeceğiz. Ya Rabbi bize yardım eyle, bizi muzaffer eyle diye dua ediyordu değil mi? Biz ne yapıyoruz? Yatıyoruz, yattığımız yerden ya Rabbi işte gavuru, işte ne bileyim kafiri, ne bileyim Müslümana zulmeden zalimi kahreyle diyoruz. Bir yandan da o zalimin kolasını bir yandan içiyoruz. Ne bileyim Ariel marka deterjanını alıyoruz. Çamaşırımızı yıkıyoruz. Nasıl yıkıyorsak. Çok iyi temizliyormuş. Bugün marketlere vardığın zaman bakıyorsun adam 300 liralık malı 100 liraya 150 liraya indirmiş. İndirim var. Ya indirim olan malların hepsi Yahudi malı ha, bilin. Eğer bir mal eğer yarı yarıya indirdiyse bir adam, o mallar Yahudi malıdır ha, bunu böyle bilesiniz. Ondan sonra bizim Müslüman da gidiyor ahmak gibi gidiyor onu alıyor, indirmiş. La indirse de senin paran yine Yahudi'ye gidiyor. Da alma da. Alma kardeşim, almazsan ölmezsin. Alma Ariel marka deterjanı. Kirden kokmazsın. Git başka bir şeyle yap ya. Git sabunla yıkan. Ya da sadece suyla yıka madem ya. Madem öyle değil mi? Yani illa Yahudinin deterjanını almak zorunda mısın? İlla Yahudinin dondurmasını yemek zorunda mısın? İlla Yahudinin kolasını içmek zorunda mısın? İçme. İçmezsen, yapmazsan ölmezsin sen. Ama sen yaparsan bunu, gider onu alırsan, ona o parayı verirsen, senin aldığın o malzemenin parasıyla adam orada Müslüman öldürüyor da. Sen burada onu yapmazsan, yemezsen, içmezsen ölmezsin ama aldığın takdirde karşı tarafta birileri ölüyor. Ve ölen de innemel müminune ihvetün buyuruyor Cenab-ı Hak.
İnananlar kardeştir dediği kardeşlerinden birini öldürüyor adam. Senin verdiğin parayla da. Ondan sonra Müslümanız biz. Nasıl Müslümansak. Ondan sonra açıyoruz ellerimizi, dua ediyoruz. Ya Rabbi bizi kurtar. Niye kurtarsın Allah ya? Kurtarmaz ki. Sen gereğini yerine getireceksin. Adam gibi önce bir kere gavuru, Yahudi'yi boykot etmesini becereceksin. Onu bile beceremiyoruz ya. Evet. Cenab-ı Hak işte ayet-i kerimede bunu diyor idi. Buradan girmiş idik. Yine geldi vakit ya. Evet. <clears throat> Hadis-i şerif biraz uzun. 1, 2, 3, 4, 5 kıta Arapçasını okumayacağım. Okursak zaten şimdi birazdan ezan okunacak. Sünen-i Müslim'de geçen bir hadis-i şerif. Kütüb-i Sitte demiş olduğumuz altı büyük hadis kitabından birisi. Buhari'den sonra gelen ikinci hadis kitabı. Burada geçen hadise göre Cerir bin Abdullah'tan nakledildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. <clears throat> İslam'da <clears throat> kim bir çığır açarsa ona kendi sevabı ve hiçbir şey eksiltmeksizin daha sonra o doğrultuda amel eden kimselerin sevabının aynısı verilir. Yani İslam'da bir çığır açarsa, iyi bir çığır. Yani insanların faydasına, Müslümanların faydasına iyi bir iş yaparsa o yapmış olduğunun sevabı ona verilir. Bir de onun ardı sıra gidenlerin yapmış oldukları sevaplarının da aynısı yine o çığırı açan kişiye verilir diyor. Kim de kötü bir çığır açarsa ona da kendi günahı ve hiçbir şey eksiltmeksizin daha sonra da o doğrultuda amel eden kimselerin günahının aynısı verilir. Yani adam kötü bir yol açarsa insanlık adına o günahı kendisine yüklendiği gibi ardından diyor <clears throat> o günahı işleyen, o açılan yoldan gidip de o günahı işleyenlerin yapmış oldukları günahların da birer kopyası, birer faturası diyor, onu açana verilir. Bu ne demek? Mesela Kur'an'da geçiyor Habil Kabil kıssası. Ne yapmıştı? Yeryüzünde insanoğlunun ilk katili, ilk cinayet işleyen kişisi kim idi? Kabil. Ne yapmıştı? Kardeşi Habil'i öldürmüş idi. Öldürmesinin sebebi de zaten kitapta yazıyordu. Oraya girmiyoruz şu an. Yani örnek olsun diye veriyorum. <clears throat> Yani dünyadaki insanoğlu yeryüzüne indikten sonra ilk işlenen cinayet Kabil'in Habil'i öldürmesi. İşte burada Kabil'e Kardeşini öldürmesinin cezası misliyle veriliyor ve bir de hadise göre kıyamet kopana kadar haksız yere kim kimi öldürüyorsa yeryüzünde ne kadar milyon milyar belki trilyon kişi ne kadar insan öldürülüyor ise o öldürülenlerin, o katillerin günahının da bir kopyası, bir faturası kime çıkıyor? Çığır açana. Çığırı Kabil açmıştı. Yeryüzünde ilk cinayeti işleyen insanların arasında ilk cinayeti işleyen Kabil idi ve bir faturası Kabil'e çıkıyor. Hadis-i şerifte bunu diyor. Kim de iyi bir çığır açarsa, insanlığın faydasına, menfaatine iyi bir çığır açarsa orada da diyor ne olur diyor? <clears throat> Kendisi onun sevabını aldığı gibi arkadan o işi yapan, o yolda devam eden insanların yapmış oldukları amellerin birer kopyası, birer faturası ona iyilik olarak hanesine yazılır. Ama burada bir çizgi var yalnız. Burada bir çizgi var. Kur'an-ı Kerim'de birçok ayet-i kerimede Cenab-ı Hak buyuruyor ki önce iman etmesi şartıyla iman edecek. İmanı varsa bir kişinin insanlık faydasına eğer bir şey yaptıysa ha o zaman onun sevabını alır. Ama imanı yok ise avucunu yalar. Ayet-i kerimede Allah onun altını birçok ayette altını çiziyor. İman şart. İmanı yoksa mesela Edison ampulü bulmuş. Bulduysa buldu. Avucunu yalar. Niye? Çünkü imanı yok. Ya da falanca gavur başka bir şeyi buldu. Avucunu yalar. Niye? Çünkü iman yok. İmanı var ise Allah onu kabul ediyor. İmanı varsa insanlığın faydasına bir çığır, bir yol açtıysa burada bunun faydasını görür. İman varsa, iman yoksa hiçbir şey yok. Kur'an-ı Kerim'de birçok ayet-i kerimede Cenab-ı Hak bunun altını çiziyor. Yani buna başka bir örnek daha verebiliriz. Mesela <clears throat> hayır hasenat yapıyorsun da. Cami yaptırdın. Helal paranla, bak helal paranla, haram parayla zaten o iş olmaz. Eskiden Osmanlı döneminde yapılan camilere bakarsan o camilerde bir huzur var ya, bir huşu var. Çünkü adam kendi öz parasıyla hiçbir alta karışmadan helal parayla adam cami yaptırmış. Bugün eski camilere gittiğin zaman o caminin içinde namaz kılarsın. Namaz kılarken de huzurla, huşuyla kılarsın. Ha bugün yapılan camilere bak bakayım. Ya o huzuru, o huşuyu bulamıyorsun. Niye? Ya kardeşim her türlü pislik bulaşıyor ya. Ahmet'i de geliyor veriyor parayı, Mehmet'i de geliyor veriyor parayı. Hırsızı da geliyor veriyor parayı cami yapılırken. O caminin yapımına helalın yanına haram da karışıyor illa ister istemez. İşte mayaya haram karışırsa o camide kıldığın namazdan da bir huşu, bir tat alamıyorsun. Ama eski camilerde öyle değil. Hangi eski camiye gidersen git. Bundan 200 sene, 300 sene, 500 sene, 1000 sene önce yapılmış camileri şöyle gidin gezin. Ya insan huzurla, huşuyla orada namaz kılıyor ya. Kıldıkça kılası geliyor.
Öyle değil mi? Ama şimdi günümüzde yapılan camilerde bunu göremiyorsun. Çünkü faiz de bulaşıyor, her türlü pislik bulaşıyor. Hırsızın parası da bulaşıyor, arsızın parası da bulaşıyor, namussuzun parası da bulaşıyor. Ondan sonra onlarla hamur yapılıp karılan, yapılan o caminin içinde de ibadet yaptığın zaman o ibadetten huzur bulamıyorsun. Neyse hasılı. Yani bir insan bir cami yaptırdı. Helal parasıyla. Altını çiziyorum işte, onu da açıkladım. O yaptırmış olduğu caminin sevabını o yaptıran kişi alıyor. Ve o cami yıkılana kadar, o caminin içinde son kişi ibadetini yapana kadar o camide yapılan ibadetlerin sevabı da diyor işte bu hadise göre ne yapar diyor? O kişiye gider diyor. Yani yapanlarınki kendinde kalıyor ama onlara verdiği sevap kadar da diyor o camiyi yaptırana, o caminin yapılmasında emeği geçene de diyor ne yapar diyor? Sevap gider diyor. Yani hayır. Hayır yönünde bir çığır açarsa. Yine aynı şekilde mesela bir Kur'an kursu olabilir. Hafızlık Kur'an kursu vesaire. Yani orada din eğitimi, Kur'an eğitimi verilen yerler olabilir. İnsanların faydasına olan yerler olabilir. Hastaneler olabilir ama hastaneler deyince orada da yani biraz parantezi var orada, köşeli parantezler. Şimdi hastanelerde de insanların faydasına olan bir takım şeyler yapılırsa sıkıntı yok. Ama şimdi günümüzdeki hastanelerde her türlü halt yapılıyor. Allah'ın kitapta haram kılmış olduğu kürtaj da yapılıyor. Almayın dedikleri çocuklar da alınıyor. Bak bu haram var burada. Ondan sonra o zaman cinsiyet ameliyatları da yapılıyor. Ne bileyim organ nakilleri vesaireler, yani İslam'a göre yasak olan bir takım şeyler de yapılıyor. Bunlar işin içine girdiği zaman orada biraz bulanıklaşıyor. Ha bunlar yoksa yapılan hastaneden de, yani insanların sadece sağlık bulmaları amacıyla yapılan hastanelerden de adam bir şey yaparsa ondan da elbette ki sevap alır. Tabii içine yani Allah'ın haram kıldığı, yasak kıldığı bir takım şeylerin girmemesi lazım. Girdiği takdirde o zaman orada su bulanır, deniz bulanır. Bulandığı zaman da ondan kimse bir şey beklemesin. İşte hadis-i şerifte de Peygamber Efendimiz iyi bir çığır açan diyor, iman sahibi olacak birinci şart. İman olacak ve iyi bir çığır açarsa insanlar için, insanların faydasına ardı sıra gelen, yapılan bütün iyilikleri, sevabı da o kişiye verilir diyor. Kötü bir çığır açarsa da diyor, bir kötülüğe öncülük yaparsa da diyor, o zaman da diyor o kötülük devam ettiği sürece o kötülüğü yapanların yapmış oldukları günahlar da o çığırı açan kişiye yüklenir. Yani hal ve hareketlerimize, yapmış olduğumuz işlerimize bu ölçüde, bu perspektiften bakaraktan şey etmemiz gerekiyor. Yani biz bir şey yaparken bir kötülüğe öncü olmayalım. Kötü bir şeye öncü olmamaya gayret edelim. Kötü olan bir şeye eğer biz öncü olursak maalesef o kötülük devam ettiği sürece o kötülükten hasıl olan bütün günahlar da ona öncü olan kişiye yazılır diyor hadis-i şerifte. Aynı Habil Kabil meselesinde olduğu gibi. Yani yeryüzünde insanların arasında ilk cinayeti işleyen Kabil'e kıyamet kopana kadar yapılan bütün cinayetlerin faturası da ona ekleniyor.
Yani onun faturası bayağı kabarık olacak. Trilyonlarca maktulün, ölmüş olan, öldürülmüş olan insanların vebali de onun sırtına yüklenecek. Yani buna bu şekilde bakıp bu şekilde hareket etmemiz gerekiyor. Ezan bitti herhalde ya. Neyse, ayetin arkasından bir de hadisi bitirdik, yeter ya. Allah bereket versin yani. Cenab-ı Hak cemi cümlemizi daha devam ediyor da artık haftaya devam ederiz kaldığımız yerden. Cenab-ı Hak cemi cümlemizi Cenab-ı Hakk'ın indirmiş olduğu kitaba, Kur'an'a göre ve Peygamber Efendimizin sünnetine uygun bir şekilde hayat yaşayıp Cenab-ı Hakk'ın razı olduğu kullarından eylesin inşallah. Namaz çıkışı Mamak Müftülüğü'nün açmış olduğu <clears throat> Hayır Çarşısı diye bir yer var. Gençlik ve Hayır Çarşısı diye. Bu haftaki yardımlar oraya toplanacak. Yani oradan da ihtiyaç sahibi insanlara artık ne dağıtıyorlar ben bilmiyorum da. Yani ihtiyacı olanlara oradan ihtiyaçları karşılıyorlar. Bu haftaki yardımlar da bu hayır çarşısına yapılacak. Mamak Müftülüğü'nün açmış olduğu. Cenab-ı Hak şimdiden yapmış ve yapacak olduğunuz yardımlarınızı kabul eylesin inşallah. Ve selamun alel mursalin.